Şehitlerimizin çok değerli aileleri ve yakınları, kahraman gazilerimiz, kıymetli konuklar, basın mensuplarımız, şehit ailelerimiz ve gazilerimiz onuruna düzenlediğimiz iftar programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayının manevi atmosferi içerisinde 2 yılın ardından yeniden iftar sofralarında bir araya gelmekten dolayı mutluluk duyuyoruz. Sizler de bu akşam bizleri şereflendirdiniz. Katılımlarınızdan dolayı siz değerli konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Bu vatan uğruna hiç düşünmeden canlarını feda eden kahraman şehitlerimizin aileleri ve ülkemizin birliği, bütünlüğü, güvenliğini korumak için yaralanan gazilerimiz her zaman başımızın tacıdır. Turgutlu Belediyesi olarak tüm kamu kurum kuruluşları, sivil toplum örgütleri, dernek ve esnaf odaları ile birlikte sizlerin sağlığı, huzuru ve mutluluğu için çalışmaktan dolayı onur duyuyoruz. Bizler her zaman ve her koşulda yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere her daim minnet ve şükran borçlu olduğumuz aziz şehitlerimizi, ebediyete göç eden gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyor. Gazilerimize ve bugün burada bir araya geldiğimiz tüm misafirlerimize sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler diliyoruz. Afiyet olsun.
Koşturmadan olmaz. Koşturacağız. Hareket etmemiz lazım.
İyisin değil mi?
Vallahi iyiyim.
Allah iyilik versin. Nasıl, beğendin mi burayı? Güzel mi?
Güzel, güzel.
Güzel değil mi? Yemek de güzeldi.
Güzel.
Allah tekrarını göstersin. Ablam nasılsın, iyi misin? Dur. Hoş geldiniz. Her zaman beklerim.